Gençler selamlar. Benim Hocam Lise kanalına hoş geldin. Fizik dersleri tüm hızıyla devam ediyor. Elektrik akımının dördüncü videosundayız. Bu saate kadar akımı ve dirençleri öğrendik. Sırada bu işin artık yavaş yavaş Ohm kanunu, belki de hayatımızı en çok yarayacak kısımlardan biriyle tanışacağız bu derste. Tabi ondan öncesinde de devre elemanlarını biraz daha genişletmemiz lazım işte. Şimdi neler var? Devre elemanlarında özellikle bakın anahtar, pil, üreteç, direnç, ampermetre, voltmetre. Bak bu sayfada bayağı bir bilgi göreceğiz. Şimdi anahtar. Aslında bildiğiniz evlerde kullandığınız anahtar. Yani düğmeye bas diyoruz ya işte o bir anahtardır. Anahtarın ne oluyor? Baktığın zaman bak şimdi. Bir devrede anahtarın açık olması demek bu işte bak. Bir uçla bir uç birbirlerine değmiyor. Eğer ben bu ucu buna ne yapıyorum? Çevirdiğim anda ne oluyor bir anda işte o, o kısmı belli edelim şöyle birazcık. Diğer uca değdiği anda böyle bu iki uç birbirine değdiği anda buradan gelen akım bak şu anda geçemiyorken şimdi artık ne yapacak? Geçecek. Yani anahtar akımın kontrol edilmesi için istediğin anda devreden akım geçmesini, istediğin anda bu lambanın yanmasını ya da yanmamasını sağlayabiliyorsun. Pil neydi? Artı ya da eksi diye V ile gösteriyoruz. Bunu daha önce de anlattım. Görevi şudur. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor. Bunu da biliyoruz. Direnci de gördük. Biz iki ders boyunca bunu anlattık. Akıma karşı koyan devre elemanıydı. Lambalarda biliyorsunuz aydınlatmak amaçlı, ütülerde de ısı amaçlı. Bak sen aslında hep dirençleri kullanıyorsun. Yani bunları farklı amaçlarla da kullanabiliyoruz. Dirençleri tamam basit olarak devredeki akımı azaltmak, arttırmak ama lambalarda bildiğiniz o eski ampul modunda ne var? Işık amaçlı da kullanabiliyoruz. Şimdi ve belki de en çok karşılaşacağımız devre elemanları burada başımızın tatlı belaları ampermetre ve de voltmetre. Bakın. Şimdi ampermetre, amper neyin birimiydi? Akım. O zaman anlamı şu. Üzerinden geçen akımı ölçer. Ve çok önemli bir şey var. Şimdi sen diyelim ki bir devrem var. Bu diyelim bir devre. Ben bu devreye ampermetreyi bağlayacağım. İşte diyelim ki bir ampermetre. Devreye ampermetre bağlamadan önce akım beş diyelim. Ben buraya ampermetreyi bağladım. Kaç olmalı akım? Gene beş. Ölçen alet akımın değerini değiştirmemeli. Sadece ölçmeli. İyi de bir devredeki en büyük belalardan bir tanesi nedir? O zaman akımın değerini değiştiren kimdi? Dirençti. Demek ki sen direnci değiştirmiyorsun bunu yapınca. Bu yüzden bu arkadaşların dirençleri sıfır. İç direnç deriz biz buna, yoktur. Bu yüzden de devreye nasıl bağlanır? Seri bağlanır ve özelliği şudur. Düz tel gibi düşünebilirsiniz. Mesela ben bir R direncinden diyelim bir R direnciniz var. Bundaki akımı merak ediyorsam ampermetreyi bunun sağına ya da soluna yerleştirebilirim. Ne yapıyor? Aynen şöyle bir şey oluyor. Düz tel yerleştirmiş oldun aslında. Bak hop istediğin kadar uzun bir düz tel. Sonucu etkilemez. Mantık budur.
Voltmetreye geldiysen de iki uç arasındaki potansiyel. Ben zaten olayın nedeni neydi? Potansiyel farkı. Mesela burada iki uç dediğin zaman şunu anlayacaksın. Mesela voltmetre buysa eğer iki tane ucu var ya. Mesela burası sallıyorum yirmi volt, burası on beş volt ya. Senin voltmetrenin gösterdiği sayı beş. Farkı ölçer. Bu arkadaşların da tam tersi iç dirençleri o kadar büyüktür ki akım bunun yanına uğramak istemez. Yani akım voltmetreleri hiç sevmez. Ve bu yüzden de hiçbir zaman görmeden işlem yapacaksınız. Mesela bir iyi akım buradan geliyor mu? Voltmetreyi paralel bağlaman gerekir ki bak R direnci ne yapacak? Bu kol yok ki senin için. Sevmezler ya bu kolu. Gitmez. Olduğu gibi bu koldan gider. Yani bunun anlamı şu: voltmetreleri paralel bağlamanız gerekir ama ampermetreleri elemanlara seri bağlamanız gerekir. Ve Ö S Y M de bu kısmı çok sever arkadaşlar. Hadi bakalım. Şekildeki elektrik devresinde L ve N lambaları ışık vermemektedir diyor. Bak L ve N yanmıyormuş. O zaman senin devrede kimler yanıyor? O zaman çıkarsak akımdan bak. Artıdan çıktım yola. O zaman K'nın üzerinden akımın geçmesi lazım. Buraya kadar geldim. O zaman L'nin, M'nin de üzerinden geçmesi lazım. Ama L'nin yanmaması için o zaman yukarıdan gitmen lazım. Bak hop buraya kadar geldik. N de yanmıyor. O zaman demek ki yukarıdan gidiyorsun. Yöntem basit. Böyle işte. O zaman ve aklınıza gelecek şey şu. Bak. Akım kimi sever? Cevap basit. Ampermetreyi sever. Voltmetreyi sevmez. Yani akım ampermetrelerden gider, voltmetrelerden gitmez. O zaman bakıyorsun şimdi akım buradan çıktı. Gel gel gel. Buradan geçtin. Bak buraya niye? Bak buradan geçmişsin. Niye buraya uğramadın? Sevmediğin birisi var demek. Hop güle güle voltmetre. Peki buraya geliyorum. Niye dirence gitmeyip de buraya gittin? Sevdiğin birisi vardır demek. O zaman ampermetre. Devam ediyorum. Niye N'ye gitmedin? Çünkü sevdiğim var yukarıda. Hop ampermetre. O zaman ampermetre, ampermetre, voltmetre. Yani Adana olacaktı. Bak benzer nitelikte bir soru. İdeal voltmetre ve yani şey gibi anlattığım hikayeleri sağlayan voltmetre ve ampermetreden bahsediyorum mesela. Yani ne dedik? Hani seri ve paralel bağlanması gerek. A anahtarı kullanılıyormuş. K anahtarı varmış. Değil mi ampermetrede? K anahtarını bir anda kapatıyorum. Hangileri ışık verecek? Uyanacağın şey akım hangi yolu izledi acaba? Hadi bakalım. Akım buradan çıktı. Ne olur? Şimdi buraya kadar gel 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 gel. Ama akımı unutmayacağım bir şey var demiştim ben sana. Attık bir az önce başladık. Neydi? Akım kimleri severdi?
Voltmetreyi sevmez. O kola gitmez bile. Sevmediğin adamın yanına gider misin? Ama ampermetreyi severim. Onun yanına giderim. O zaman bak burada voltmetre var ya. Bu kola hiç gitmez bile. Ben diyor sevmediğim adam var diyor bu kolda. Gitmem ben diyor. Peki buradan geldin. Sonra ne olacak? Buradan geldin. Z'ye mi gideyim, ampermetreye mi gideyim? Ampermetreyi severim ki ben. O zaman hop ampermetreden giderim ve devreyi tamamlarım. Kimlerden geçti akım sadece? Y. O yüzden sadece Y ışık verir. X yanında voltmetre olmaması gerekiyordu. Z'ye de paralel ampermetre bağlamaman gerekiyordu. Ve çok değerli bir yer işte. Bizim belki de elektrik akımının en kıymetli. Bak üreteçlerin bağlanmasını anlatacağız, bilmem neyi anlatacağız, ıvır anlatacağız, zıvır anlatacağız ama önemli değil. En çok karşılaşacağınız hikaye. Akım, direnç ve potansiyel fark arasındaki bağlantıyı kim kuracak? İşte olayın kahramanı şu. Bakın şimdi. Diyelim bir pil. Neydi? V potansiyeline sahip. Bu arada bunların da bir direnci olabilir. Ama şu anlık sıfır yaptık. Ben bir direnci R olan bir iletkene bağlarsam ne olur? Akım buradan çıkar, artıdan çıkar, eksiye gidiyordu. Ohm kanununa göre de şu var. İşte potansiyelle akımın arasındaki ilişkiyi nasıl bulacağız? Sen buraya işte atıyorum. Buraya V yazalım. Buraya da akım diyelim. Atıyorum on volt uyguladığımda akım kaç çıkıyormuş? iki çıkıyormuş. yirmi uyguladığımda akım bir hesaplıyorlar. Kaç çıkıyor? dört. Ya o zaman bu işin grafiğini çizmeye kalksaydım böyle bir doğru orantı olması lazım, değil mi? Çok voltaj, çok akım. Ama dikkat ettiniz mi? onu ikiye bölsem beş. yirmiyi dörde bölsem beş. Ama sonuç hep bir şey veriyor. Kimi veriyor acaba? Dediğin zaman işte cevap basit. Buradaki V değerini I değerine böldüğün zaman bir sabit sayıyla tanışacaksınız. İşte o sabit kim? R ile gösterdiğiniz neymiş? İletkenin direncini verecek arkadaşım. İşte bu konunun belki de en kıymetli yeri. V bölü I kimi verir? Direnci verir arkadaşım. Ve meşhur buna da ne adı verilir? Ohm kanunu. Ve nasıl buldum? Grafiğin eğiminden faydalanarak, yani bölerek buldum ben bunu. Hadi bakalım. K ve L tellerine uygulanan potansiyelle geçen akım grafiği verilmiş. Hemen uyan. Sana neleri vermiş? Buraya voltu vermiş, buraya akımı. Ben hemen bunu buna bölersem direnci bulmuyor muydum? Neydi? V'yi akıma böldüğün zaman sen Ohm kanununa göre direnci buluyordun. Hadi bakalım. K grafiği nerede kesmiş? Burada kesmiş. Bak kırk beş voltta kaç akım çıkmış? beş. O zaman sen K'nın direncini şöyle buluyorsun. Voltaj kırk beş, akım kaç? beş. dokuz amp, dokuz ohm pardon. L'nin direncine gidiyorum. O nerede yakalamış? Burada ya da burada fark etmez. otuz ve on sayılarında. otuz bölü on. Kaç çıktı bu da? üç ohm. Böldüm gitti. Bunları sormuş ohmlarını. Zaten cevapta üç çıkacak.
Demiş ki V I grafiği verilen K ve L direnç telleri birbirine seri bağlandığında, sana şöyle söylüyor. K ve L'yi seri bağladığımda toplam direnç kaç? R bir. Paralel bağladığımda, soru öyle diyor. R iki çıkıyormuş bu sonuç. Bunu soruyor. İyi de dirençleri bilmiyorum diyeceğim. Biliyorum. Nereden biliyorum? Buradan biliyorum. Bak hemen voltajı akıma böldüğüm zaman tutturamadık. Hemen başlıyorum. K'nın direnci kaç yapar? Volt yirmi dört iken akım kaç olmuş? iki. O zaman K'nın sen on iki ohm olduğunu. L'ye geldiğim zaman da yirmi dört voltta kaç akım? altı. yirmi dört bölü altı. O zaman bu da kaç yaptı? dört. O zaman bak başlıyorum. Burası on iki, burası dört. Aynı şekilde burası on iki, burası dört. Hadi bakalım bitirelim bu işi. Oraya mı kaçmış? Ben onu buraya alayım. Geldim mi bakayım? Hı. Kırmızı olsun, beş lira fazla olsun. on iki ile dört kaç yapar? Topla hemen. on altı. Ama paralel olduğu zaman ne yapıyorduk? Çarp bölü topla. Bunu da geçen ders anlattım. Çarp e, kırk sekiz. Topla on altı. Burası kaç yaptı? üç. O zaman burası da üç yapıyormuş. Sana bunların oranını sormuş. on altı bölü üç diye bulduk. Şimdi gelecek derste çok fazla kullanacağız. Buradan temelleri ekelim. Biraz basit çözelim. Sonra bir gelecek derste işi bombalayacağız zaten. Bir direnç üretece bağlandığında ne dedik? Oradan geçen akımı ben neyle buluyordum? Neydi? Voltajı akıma böldüm mü R. Ya da arkadaş dedi ki hocam akımı bul bakayım. Voltajı R'ye böl falan diye bulabiliyoruz değil mi? Yani direnç, volt, akım arasındaki dostunuz burası arkadaşım. Veya işte çek V eşittir nedir? I çarpı R değil mi? Hepsini çıkartırım. Aynı şey. Eğer bir voltmetreyi R direncine bağlarsak ne oluyordu? Akım voltmetreye uğramadan buradan gidiyor değil mi hemen? I akımı buradan geçiyor. Peki bu voltmetrenin ölçtüğü değeri nasıl buluyoruz dediğiniz zaman yeni bir formül yok. Bu formül var. Ben buradan çekersem voltaj ne demekmiş? O zaman yazıyorum. Voltaj uçları arasındaki I ile R'nin çarpımıdır. Yani voltmetrenin gösterdiği değeri I çarpı R'den bulacaksınız gene. Yani vır yasası hala geçerli. Ohm kanunu dışında bir şey yok. Şimdi yavaş yavaş ısınıyoruz. Bir sonraki ders dediğim ya çok sert sorular da var. İç direnci önemsenmeyen bir üretece bağlı devrede geçen akım ampermetre kaçı gösterecek? Cevap çok basit. Ne dedik? Aklınıza şöyle artık getirebilirsiniz. Hocam vır. Bir devrede voltaj kaç şu anda? kırk.
Akım bilmiyorum. Direnç ne? Burada yok. Sadece devrede ne var? sekiz var. O zaman senin bu devrenden, üreteçten çıkan akım kaç? beş. Bak buradan beş geldi. Sonra yine beş. Yine beş. Kollar ayrılmadığı için hemen buradan ne geçecek? beş. Bitti. Şimdi dedim ya kollara daha ayırmıyoruz. Biz şu anlık ölçü aletleriyle tanışıyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer voltmetre kaçı gösterir? Voltmetrelerle ilgili öncelikle bir devrede voltmetre gördüyseniz o voltmetreyi silin hemen. Yok öyle bir şey. Yani bu devreyi size tavsiyem dört ohm, iki ohm ve üreteçten oluşan bir devre olarak görmeniz gerekiyor arkadaşım. on iki voltluk ve hiç direnci olmayan. Böyle bir devre. Ölçü aletlerini sonra bağlı. Bak voltmetreleri görme, ampermetreleri tel gibi düşün. Şimdi dört ile iki yan yana olunca o zaman senin bu devrendeki direnç ne oldu? altı ohm. Yani senin devren şu oldu aslında. altı ohmluk bir direnç ki hangi üretece bağlı? on iki volta. Hemen ben artık akımı bulacağım. Akımsız olmaz bu iş. Neydi kural? Vır. Yazıyorum. Voltaj on iki. Akımı bilmiyorum. Direnç kaç var? altı. O zaman bu devredeki akım kaçmış? iki. Gel hemen. Akım çıktı iki. Buradan da geçti iki. Bak voltmetreye hiç uğramadan gideceksin. iki. iki. İşte o yüzden voltmetreyi görmeniz önemli ilk başlarken. Böyle bir devre işte. Ama ben sana voltmetreyi sorduysam hemen sen de şöyle diyorsun. Hemen voltmetrenin uçları arasına bakıyorum. Buraya bağlanmış. Ve yeni bir formül yok. Voltmetrede uçları arasındaki akımla direnci bulacak. Akım kaç burada? iki. Direnç kaç burada? dört. O zaman senin voltmetrenin gösterdiği sayı da sekiz olacaktı. Evet, şu anda ne yaptık? Akımla ilgili aslında her şeyi hazırladık şu anda. Ohm kanunu çok pro seviyede uygulamaya hazırlandık. Bir ders, bir sonraki dersi bence sabırsızlıkla bekle. Çünkü orada gerçekten de çok baba işler yaptığımızda göreceksiniz. Hadi bakalım, bir sonraki derste görüşmek üzere.